Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Bu deste zaten fark etmişsinizdir. Normal oynadığımız günlük destelere hiç benzemiyor. Bugün kabile destesiyle oynuyoruz. Kabile deyince ne kadar günümüzden uzak olan dönem akla gelse de günümüzde hala dünya ile iletişim olmayan 100'den fazla kabile var. Hatta 2 sene önce bir kabilenin yaşam yerinin üstünden geçen helikoptere ok ve mızrak fırlatmışlardı. Öncelikle destenin orijinalliği bozulmasın diye evrim almıyorum. Maçlarda başımıza ne gelecek bilmiyorum bu yüzden. Çünkü bayağı yani sıkıntılı bir deste. Yaptığımız destede adam akıllı tek atak kartı koç binicisi. Aslında hepsi atak kartı da yani bunlar çarpmaya, öfkeye, oklara, her şeye ölen kartlar. Bombacı bile atsa zaten karşımıza hele ki büyücü, bombacı gibi kartlar gelirse mahvolacağız. Neyse şimdi geçelim ilk kartımıza. 8 karttan ilk kartımız Goblin Kulübesi arkadaşlar. Ne alaka diyebilirsiniz ama kabile hayatı yaşayan insanlar teknolojiden çok habersizler. Özellikle Etiyopya'da bir bölge var, kabile bölgesi. Evleri bildiğiniz Goblin Kulübesi'ne benziyor. Oraya gitseniz aa bu Goblin Kulübesi dersiniz, yani kabile evi demezsiniz. O kadar birebir benziyor. Mızraklı Goblin'e gelince zaten az önce bahsetmiştim. Orada yaşayan yerliler üzerlerinden bir uçak, bir helikopter geçince mızrak atıyorlar, ok atıyorlar. Herhalde böyle bence kabilenin erkekleri, bu benim tahminim tabii bilmiyorum da, kabilenin erkekleri kabilenin böyle kadınlarına hoş görünmek için, artistlik yapmak için ya da birazcık böyle bak ben lider ruhluyum demek için hani bence o yüzden mızrak, ok falan atıyorlar. Yoksa ta anasının gözünden uçak geçiyor. Düşünsene sen oradan attığın mızrak onu vursa ne olur yani. Gerçekten bazen diyorum halimize şükretmek lazım. En azından teknolojiye erişimimiz var ya. Gerçi 100 tane kabile var ülkede. Yani tüm insanlığa oranına bakınca okyanusta bir su tanesi gibiler. Neyse oklar zaten arkadaşlar. Bunlar kabilenin kullandığı oklar deyip geçeceğiz. Bunları çok açıklamaya bile gerek yok. Gelelim Dart Goblin'ine. Dart Goblin'i zaten dile gelse au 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 diye bağıracak neredeyse. Yani her tarafını yaprak ve ağaç parçasıyla gizlemiş ve ağaç yapraklarından yaptığı tüf tüfle düşmanlara aman vermiyor. Hatta bir de şöyle bunu yakınlaştıralım, öyle bakalım. Baksanıza tipe, bildiğin kabile üyesi. Fırlattığı ok bile kabile oku bildiğin yani. Onun dışında koç binicinin olayı ne? Kabilede adamın attan haberi olmaz arkadaşlar. Ormanda bulduğu koçu arkadaş edinmiş adam. Koçu eğitmiş, üstüne binmiş. Zaten koçun haline bakın, koç pek memnun değil burada. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, ağzını açmış, bırak beni orospu diye bağırıyor neredeyse. Ama o da eline böyle iki tane taştan yaptığı sapan tarzı ipli bir şey almış. O da orada koçu tehdit ediyor aslında. Bak beni üstünden atarsan taşla seni öldürürüm demek istiyor. Balıkçı karşı taraftan içimize sızan bizden görünen hainleri temsilen aldım arkadaşlar balıkçı. Yani ne alaka diyebilirsiniz. Ten rengi falan beyaz diye bunu açıklama ihtiyacı duydum. Diğerleri zenci farkındaysanız. Gerçi Dart Goblin'in mızraklı Goblin'e Dart Goblin'in neresi zenci bilmiyorum ama. Şimdi gelelim Tomruğa. Tomruk biliyorsunuz yuvarlanan ağaç gövdesi oluyor. Hatta bu Tomruğun açıklaması oyunda bile vardı. Bir ara bunu Clash Royale bile yazmıştı zaten. O yüzden yani bunu kabileler iki türlü kullanabilirler. Bir saldırıda karşı kabile saldırırken veya bunlar karşı kabileye saldırırken bunu yuvarlayabilirler üstlerine. Tabi burada bahsettiğimiz ağaç gövdesi küçük bir ağaç gövdesi değil. Bahsettiğimiz ağaç gövdeleri çok büyük. Hani böyle Saldırıda kullanabileceğimiz ağaç gövdeleri bir de şu şekilde kullanılabiliyor. Diyelim ki ormanda mesela bir saldırı yapacaksınız. Yani daha doğrusu savunma yapacaksınız. Bölgenize böyle tanımadığınız insanlar girmiş. İlkel bir tuzak yöntemi var arkadaşlar. Bu ağaç gövdesini yukarıdan bir yere bağlıyorsunuz. İple bir sistem kuruyorsunuz ve adamlar bu ipin üstüne bastığı zaman, ki bu sadece bir yerde bulunan ip değil. Yani 3-4 farklı yerlere falan koyabiliyorsunuz. Farklı farklı iplerle bağlıyorsunuz ki garanti bir saldırı yapabilin. Koyduğunuz ipe kurbanlar bastığı zaman bu ağaç gövdesi onların üstüne gelecek şekilde böyle yukarıdan iple beraber, böyle halatlarla beraber yuvarlanmaya başlıyor. Zaten siz iyi kötü burada hayal gücünüzle anlamışsınızdır bunu. Şimdi gelelim son kartımıza. Son kart şüpheli çalı. Bunun anlamı şu: kabileler arasında çekişmeden dolayı düşman kabileler birbirine tabii ki casus gönderiyor. Şimdi diyebilirsiniz balıkçı da casustu diye. İki tane casus arkadaşlar. Bir tane adamı öldürseler yani istihbaratın kesilecek. Adam nasıl sızacak karargaha? Götüne başına böyle yaprak, ağaç parçası falan sarıyor. Gizlice sızıyor. İşte şüpheli çalı da bunu temsil ediyor. Karşı kabilede çalının hareket ettiğini görüyor. Çalıdan şüpheleniyor. Arkadaşını çağırıyor lan, a u a u a u deyince ne demek oluyor bu? Bu çalı diyor hareket ediyor, bundan şüpheleniyorum diyor. Yani nedir? Şüpheli çalı böyle ortaya çıkıyor. Evet, yani bir dakikada şu senaryoyu nasıl yazdık gerçekten bilmiyorum. Aklıma şöyle bir ibnelik geldi. Düşünsenize mesela bu tüm kabileleri, tabii bunlar çok farklı farklı ayrı ayrı yerlerde yaşıyorlar ama bir bölgeye toplayacaksın mesela. Bu adamların teknolojiden haberi yok ya. En barışçıl kabile hangisi ise gideceksin yanına, silah kullanmayı öğreteceksin. En azından tabanca verirsin adama, yani onlar için büyük bir icat. Çağ atladıkları adamlar. Tabanca vereceksin, patlayıcı vereceksin falan. Ondan sonra bunlar böyle diğer kabilelere artistlik yapacak. Bak gel bizim altımızda çalış, bizim emirlerimizi uygula, bize artistlik yapma falan diyecek. Öbürleri de lan sen kimsin amına kodumun kabilesi deyince arada olan kavgada bunlar tabanca kullanınca bir kabileyi imha edecekler. Ama diğer kabileler de bunlara biat edecek ve bunlar vergi sistemini bulacaklar. Şimdi adamlar diğer kabilelere üstünlüğünü herhalde babasının ayrına kabul ettirmeyecek çünkü. Düşünsene, diyeceksin ki bana haraç ödeyeceksin diyeceksin sen diğer kabile üyesi olarak. Bu şekilde vergi sistemini bulabilir aslında bunlar. Bu desteğiyle nasıl maç kazanacağız bilmiyorum ama artık ilk rakibimizi bulalım. Evet arkadaşlar, teknolojiden bir haber olduğumuz kabile destesiyle şimdi Enzo'yu domaltacağım diye düşünüyorum. Bol şans diyelim. Adamın kılını da Persiyan diye başlıyor. Persler böyle fillerle falan, fillerin üzerine kuleler yaptırıyorlarmış. O kuleler genelde imparatoru ve önemli komutanları taşıyor mesela. Onlar da aslında kabile mantığı ama onlar tabii daha gelişmiş kabile mantığı. Evet. Bir de felaket kulesi aldın utanmadan, öyle mi? Goblin kulübesi bu arada hayatımda hiç kullanmadım. 9 seviyeydi. O yüzden bunu 3 saatlik böyle level arttırıcı bir iksir büyüsü vardı ya, onunla beraber bastım. Şüpheli çalıyı göndereyim de bu bir saatte gitsin. Şüpheli çalı neden yavaş? İşte şüpheli arkadaşlar. Şüphe çekmemek için böyle yavaş yavaş gidiyor. Ulan yapma be prenses de ne bileyim. Can sıkıcı oldu burada biraz. Tamam, prenses erken aldık. Şüpheli çalıya yapabileceği pek bir şey yok galiba. Aslında şöyle bir avantajımız var. Mesela adam oklar atsa veya başka bir şey atsa bizim hala kartlarımız devam ediyor. Çok fazla atak kartımız var. Mızraklı goblin falan mesela.
Şimdi hasar olarak güzel bir üstünlükle başladık. Tekrardan bir koç binici çevirelim. Savunmayı mızraklı goblinle yapalım. Evet. Güzel bir savunma da yaptık burada. Felaket Kulesi'ni nasıl döndüremedi? Aynı anda fıçı attı ya, herhalde 5 iksiri dönmedi. 4 iksiri falan vardı tahminen, şövalye atayım dedi. Prenses gelir mi acaba? Bir balıkçıyı ona göre atacağım. Yoksa atmayacağım. Oklar mı atsak? Yok ya. Neyse bir balıkçı atacağım. Sonrasında belki böyle bir bekleyip prenses falan atar. Balıkçının önüne bir şüpheli çalı atsak büyüsünü çıkartacak. Balıkçıyı da öldürecek. Önündeki kartı da mahvedecek. O yüzden şu anlık bir şey atmak istemiyorum ama ben bu adamı herhalde rahat yeneceğim. Yani nasıl oluyor bilmiyorum. Ama şu an beklediğime göre çok güzel gidiyor. Tomruğu prensesi atalım burada. Dart Goblin'i yaşamaz, evet. Fıçı gelir diye bekliyordum. Hala atmadı. Şu an fıçı atacak. Bunu attığına göre kesinlikle fıçı geliyor demektir. Bir tık arkalı attı. Güzel. Eyvah diyelim, birazcık sinirlensin. Adam şu an oynadığım desteğe küfretse, gerçekten yüz yüze bana şu an oynadığım desteğe küfretse, ulan piç nasıl deste oynuyorsun, nedir bu desek adama karşılık vermeyebilirim. Haklı çünkü, baksana. Nereden bilecek video çektiğimizi. Şimdi Goblin kulübesini biraz aktif kullanalım. Zaten herhalde Goblin kulübesini ilk ve son defa bu videoda kullanmış olacağız. Ya şu karttan da çok yoruldum be kardeşim. Gerçi bunu hiç atmamıza ihtiyaç yokmuş. Ben prensesi daha güçlü görüyordum. Şimdi şüpheli çalıyla buradan gidelim. Şunu bir erken çekelim. Bir mızraklı goblin atsak burada. Güzel. Bunu öldürdükten sonra bir atağa çıkacağız. Tamam. Çok güzel. Bir goblin çetesi gelecek. Hemen bir tomruk. Çok güzel. Aldık bile. İnanılmaz. Şu desteğiyle maç kazanabileceğimizi hiç düşünmüyordum ya. Gerçekten eşleşmelerin çok kötü geçeceğini düşünüyordum. Neyse bir mızraklı goblin bırakalım burada. Hala atakta yapıyorum. Gerçi adam maçı saldı demek ki artık. Lanet etmiştir oynadığımız desteğe zaten. Bir şey atmaya gerek yok. İyi oyun diyelim. Gerçi bu adam hayatta bize iyi oyundu demez. Bu desteği gördükten sonra. Gerçekten şey gibi. Bunu mesela benim rakibim oynuyor olsa ve ben videoda olduğunu bilmesem şey derim herhalde. Yani herhalde psikolojisi bozuk ki böyle bir deste yapmış. Çünkü şu tarz bir destenin bence hiçbir anlamı yok. Evet arkadaşlar, ilk maçta Enzo'yu çok güzel domalttıktan sonra direkt ikinci rakibimizi de bulalım. Pat geldi karşımıza. Bu isimler de kabile üyesi ismi gibi mesela. Baksanıza isimlere. Neyse bol şans diyelim. Bunlar bizden demek ki. Atıyorum bir şüpheli çalı. Şüpheli çalı bu arada nasıl kullanılmaz aklım almıyor. 2 iksire yani çok güzel değil mi ya? Değil, evet. Artık aklım alıyor. Şu an anladım. Şu an anladım. Şimdi Goblin kulübesi kullansak düşünsenize deprem falan attığını. Çok moralim bozulabilirdi. Gerçi elektro destesinde deprem olmaz ya. En fazla alev topu falan herhalde. Bunu sadece bir mızraklı goblinle savunalım. Sonrasında atağa çıkabiliriz. Bunun mesela şu an şeyi dönmedi. Elektrosu dönmedi. Ben o yüzden sağlam bir atak yapabilirim. Bir koç binici atalım. Balıkçı dönerse ana kuleyi açtıracağım ama herhalde.
Dönmeyebilir. Tamam, bir balıkçı atalım şöyle. Ama yetişir mi? Yetiş artık. Yok, ölecek herhalde. Açtı mı? Ulan ucu ucuna açmadı. Şerefsiz atıcı. Ya bir de çok hasar yedik biliyor musunuz? O da çok sinir bozucu oldu. Pat diye bir adama yenilirsek bizim kabile liderliği gidebilir ya. Tamam neyse. Rezil şerefsiz. Püh. Tamam, Dart Goblin bıraktım. Çok moral bozucu bir savunması var ya. Bir Goblin kulübesi atalım biz burada. Güzel. Şimdi şöyle yapalım. Bu taraftan belki elektro atarsa. Elektroyu en son yakınlarda açacak herhalde. Bir tomruk bırakıyorum elektro için. At artık. Güzel, çok iyi. Şunu erken atalım. Bu şekilde ana kuleyi açar. Çünkü geç atarsak ölüyor, canı yetmiyor. Tamam, çok güzel. Bir an açmayacak mı dedim. O kadar ucu ucuna açtı ki şöyle. Tamam, sağ taraftan <laughs> hasar olarak hala üstünlüğümüz var. Efsane bir şekilde öne nasıl geçiyoruz bilmiyorum ama yapıyoruz bu sporu ya. Bir Dart Goblin'i sonrasında biniciye hazırlık yapıyor. Dart Goblin'i ölmeyecek. Ona bir çarpma atmak zorunda. Bunu yapmayacaktım. Bir koç binici atalım. Bu bir tane garanti vuracak ama bir tomruk atalım. Ah be, tomruk hiç işe yaramayacak. Tamam, olsun olsun. Hiç sıkıntı yok. Hasarda hala bizim üstünlüğümüz devam ediyor çünkü. Şöyle bir mızraklı goblin atalım. Bir Dart Goblin'i. Kartları hızlı döndürmek için böyle kullanıyorum. Bir kulübe atsak peki. Güzel. Bu taraf iyi gitti aslında bu taraftan. Sol tarafa bir çarpma atsa yetiyor. Tamam, atıcıyı o taraftan kullandı. Biz bu taraftan çıkalım. İskelet ordusu veya minyonlar gelecektir. Hemen şöyle atalım. İskelet ordusu da döner bundan sonra. Yani bu şerefsiz de çok ayar oldum buna. Tamam, şöyle yapalım. Bu sefer biraz Goblin kulübesini önden atacağız ki alev topu tahmini yaparsa bizi domaltmasın. Tamam, şöyle bir koç binicisiyle beraber çıkalım. Bir balıkçı atalım. Tomruğu bilerek şu artık hasar vermek için atıyorum. Tamam. Şimdi bir Dart Goblin'i atalım. Bir Goblin kulübesi. Efsane bir savunma yapıyoruz bir şekilde. Güzel. Biz büyüleri erken döndürmeye çalışalım bu arada. Bu da artık alev topuna falan çok dönmeye başlayacaktır. Bir balıkçı atalım. Şuradan bir Dart Goblin'i iksir harcamak zorunda kalsın. Binici atarsa mahvedecek bizi. Bir şüpheli çalı bıraksak peki. Sağ tarafa zaten savunmaya ihtiyacımız yok burada pek. Bir mızraklı goblin. Bir kulübe. Bir de balıkçı atalım biz. Çok güzel. Çekelim onu. Alev topu atıp domatmasın. Efsane oldu. Tekrardan bir Dart Goblin 123 vuruyor. Tomruk dönmeden bu iş olmayacak.
Şimdi tekrardan kulübeye ihtiyacımız olabilir. Bir Goblin kulübesi. Tamam, tomruğumuz artık döndü. Adamı domaltıp adamı yenip maçı bitireceğiz burada. İyi oyun diyelim. Gerçekten bu arada bu deste nasıl iş yapıyor bilmiyorum ya. Adamın yerinde olsam bu desteği çok rahat yenerdim diye düşünüyorum ama işte iskelet ordusuna ve minyonlara çözümümüz var. Ama adam da savunma yapabilir yani, attığımız kartlar hep böyle çerçöp kartlar aslında. Bu arada hiç maçlar arasında ara falan vermedim arkadaşlar. Şöyle görün mesela, ondan önceki maç 14 saat. Bu videoya girdiğimizden beri gelen iki adamı da çok rahat bir şekilde yendik. Tamam. Üçüncü rakibimizi de bulalım artık. Sami 7 geldi. Birazcık Türk ismine benziyor ama zannetmiyorum. Tamam, şöyle bir bol şans diyelim. Şimdi burada mızraklı goblin'i atalım ilk önce. Şüpheli çalıya aslında çok güveniyorum. Yani beklenmedik hasarlar verebiliyor. Tamam, bir de şöyle yapalım. Bir de Dart Goblin'i tomruk atar mı bilmiyorum ama destesini bilmediğim için saldırabilirim. Tamam. Güzel. Valkür'ü de eritmiş olduk. Yalnız Tazo oynuyorsa bizi domaltır fena bir şekilde. Gerçi yaparım savunma. Bu ne lan? Bu arada <laughs> arkadaşlar neden rakip noob onu da anlamadım. Halbuki sezonun da kaçıncı? 5. veya 6. günü ya. Adamların iyi oynuyor olması lazım. Tamam, bir erken attık mızraklı goblin'e. Yok, tam zamanında efsane kullanmışız. Hiç hasar bile yemedik. Çok güzel. İyi oyundu diyelim. Ben bunları çok rahat yeniyorum işin garibi. Bunu bilmiyorum. Adamların bir maç sonu acaba ligine falan baksak mı ya? Bunlar nihai şampiyonun altında kalan oyuncular mı diyeceğim ama öyle bile olsa bu desteği de kaybetmemeleri lazım. Acaba gerçekten yanlışlıkla böyle çok iyi bir deste mi yaptım ben? Ondan şu an şüphelenmeye başladım çünkü, evet. Bir Goblin kulübesi biraz bekleyerek atalım. Sol tarafı da görsünler. Eyvah, işte bunu nasıl savunacağız? Bu çok sıkıntı. Aklımda tek bir savunma yöntemi var. Şöyle bir balıkçı atalım. Bir mızraklı goblin atalım. Lan hangisini çekiyorsun orospu çocuğu? Bu önde değil mi? Sen kör gözünü açtığımın balıkçısı. Tamam, ana kuleyi aşıracağız. Özellik basacağı için bu tarafa hasar veremesin diye zaten balıkçıyı böyle attık arkadaşlar. Sağ taraftan fena bir hasar yedik. İşte o kadar güzel başladık derken böyle olması biraz canımı sıktı. Çünkü bu şampiyon kartı biz neyle durduracağız? Ulan oyuncu mu oğlum? Seni bu desteğiyle domaltacağım oğlum. Bir tomruk atalım. Bir tane daha az hasar versin en azından. Evet. Valkyrie'nin de hasarı çok fena. Ya muhafızları bilmiyorum nasıl geçeceğiz. Hemen bir balıkçı hasar yem... Orospu çocuğu casus seni. Orospu çocuğu casus. Tamam, bir mızraklı goblin. Tamam, bu savunmada bayağı yeterli olacaktır zaten. Çok güzel. Şimdi bir koç binici evrimli muhafızını çıkarsa da yapacak bir şey yok. Zaten beklersek yani olmaz bu iş. Vur artık. Yani teşekkür ediyorum, sağ ol. Bir Dart Goblin'i bilerek öne atacağım çünkü Dart Goblin'i Dart Goblin ile kesmeyi deneme şansı var. Şöyle bir balıkçı artı tomruk. Güzel.
Hangisini çekeceksin lan balıkçı? Evet. Bir şey değil mi? Yine de bence çok iyi gittik ya. Buraya kadar da fena değildi. Yani tabii yenilebiliriz. Bu deste zaten o kadar da aman aman bir deste değil. Şöyle biz siktir git hayatımızdan hadi. Bir oklar. Balıkçıyı biraz uzağa atıyorum. Binici gelirse zaten maçı verdik ama sol tarafı neredeyse aldık. Bir şüpheli çalı bırakalım. Atağını güçlendiremesin. Aslında şuraya bir kulübe yok. Ucu ucuna yetişmez. Ama Dart Goblin'i bassak ortadan. Dart Goblin'i ananı vuruyorsun sen öyle. Neyse. Tamam evet, iyi oyun diyelim. Bu rakibi de domalttık. Bu rakibi de domalttık. Muhafızları düşündüm bizim desteğe girer mi diye de saçma olurdu. Çünkü muhafızda kalkan falan var. Ya adamlar gerçi o da ağaç dalından kalkan oluyor. Şeylerin, kabilenin yaptığı da ağaç dallarından kendilerine kalkan yapıyorlar. Muhafız ama muhafızlar donanımlı arkadaşlar. Böyle kask mask takıyor, bir şeyler takıyor kafaları falan. Yani dolu, o yüzden olmaz. Muhafız olmazmış. Evet, ilk 3 maçı efsane bir şekilde tamamladık. Beklentimin çok üstünde oldu. 4. maçımıza geçelim artık. Edward Nova diye bir adam geldi. Umarım cellat kullanmıyordur. Adamda cellat flaması var. Cellat bu desteği mahveder çünkü. Şüpheli çalıyla beraber çıkalım. Az önceki adam dedim herhalde alacak maçı bizden diye de o da alamadı. Tamam, şöyle bir balıkçı atalım. Ana kuleyi açtırabiliriz aslında ama yok. Yarasalar fena hasar verir. Tamam, bir mızraklı goblin atalım o zaman. Ana kuleyi açabilir buradan ama ölmezse eğer. Ölme. O neyse. Neyse. Tam ana avrat buna girişecektim de neyse. O da işini yapıyor tabii. Ne yapsın? Bir tık arkadan atalım da kule rahat görsün şu kartı. Neyse ya, orada başka bir şey de atmayacağım. Bir tomruk bıraksak peki. Ana kuleyi istesem açarım da çok fazla iksir harcamak istemiyorum. Onun yerine biz bir atak yapalım. Güzel. Goblin kulübesini kullanacağım ama Mega Şövalye ile sürekli bunu eritecek. O biraz sıkıntı benim için. Buna oklar atacağız. Tamam, okları tam zamanında atalım şöyle. Önüne bir kart gelmesini beklerdim. Bir mızraklı goblin. Kuleye biraz hasar verir haydut ama yapacak bir şey yok. Yine de efsane bir veremedi bile, efsane, çok güzel. Bir Dart Goblin atıyorum çünkü bunu attığım an Mega Şövalye'yi çıkartacak elinden. Bu seferki evrimli dönecek büyük ihtimalle. Atalım tomruk, bir şey olmaz. Çok güzel. Hasar olarak güzel bir üstünlüğümüz yok. Üstünüz ama hala adam savunma yapıyor yani. Biz burada koç biniciyi kullanalım. Daha fazla bir savunma yapmayacağım burada. Mega Şövalye'yi döndürebilir ucu ucuna ama döndüremezse bir tane vururum. İşte hasarı fazlasıyla telafi ettik. Çok güzel. Oo, çok fazla iksir harcadı. Girebiliriz. Tamam, çok güzel oldu bu arada. Beklentimin çok üstünde oldu hatta. Şimdi bir mızraklı goblin atsak mı? Goblin kulübesiyle arkadan mı çıksak?
Biraz Goblin kulübesini de kullanalım ya. Çok az kullanıyoruz. Mesela Haydut atsa tutarız ama Mega Şövalye elinden çıkarsın istemediğim için bu zamana kadar kullanmamıştım. Bakalım çıkartacak mı? Onun yerinde olsam kesin çıkartırdım. Şimdi şöyle bir fazla mızraklı goblin atalım. Destemiz dönsün. Zaten fazla bir iksiri de bekliyoruz burada. Şimdi o çok güzel. Şüpheli çalıyla bu taraftan devam edelim. Buna bir oklar atalım. Sonrasında sıkıntı yaşamayalım. Buradan bir mızraklı goblin de bırakacağım. Güzel. Güzel de. Tamam, şöyle rahat bir savunma yapmaya çalışalım. Yani bu mudur ya? Şöyle bir koç binici. Yalnız çok sıkıntı yaşadık. Tamam, bir mızraklı goblin. Şuradan bir ne var ne yok. İkinci bir dart goblin atalım. Oy, sol tarafa almışız bile, efsane. Nasıl oynuyorum şurayı ya? Gerçekten inanılmaz. Edward seni de domalttık. Mega Şövalye ile nasıl yenemezsin lan bu desteği? Daha ne kadar anto? Evet diyor, beni domaltın diyor. Ne diyeyim adama? Fazla emoji atmaya gerek yok. Bu arada bu bir kuleyi alsa da diğerine neredeyse hiç hasar vermemiş. 300 hasar falan anca vermiş. Biz 900 canı kalan kuleyi de rahat bir şekilde temizlerdik yani. Şimdi evet arkadaşlar, toplamda 4 maç attık. Rakipler hangi kupada bilmiyorum ama son rakibin çok böyle büyük bir kupası olduğunu zannetmiyorum. Çünkü Mega Şövalye destesiyle beni rahat yenmesi lazımdı. Adamın en iyi derecesi asil şampiyon. Ondan öncekine bakalım. Sami biraz fena oynamıyordu. Bu nihai vardır diyecektim. Evet, bu nihai şampiyon var. Ondan öncekine bakalım. Yani bu da fena değil. Hani en azından adam nihaiye falan çıkıyor yani. Bilmiyorum bu desteğiyle nasıl yenebildik ama herhalde güzel bir deste keşfettik ya. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Böyle tahminen 15-20 dakika olmuştur zaten. Videoyu tadında bırakalım diyorum arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.